Merhaba arkadaşlar, bugün size çok kolay kendi usulümle, aslında Kahramanmaraş usulüyle bir biber salçası yapacağım. Yıllardır bu şekilde yapıyorum. Genelde çok fazla biberden yapıyorum tabii ki, fakat bugün size yedi kilogram biberim vardı. Bunu salça yapacağım. Bakalım ne kadar da biber salçamız çıkacak. Hep beraber hem de tekniği öğrenin istedim. Ben bu şekilde çok seviyorum, güneşte kurumuş, hiç pişirmeden, hiçbir işlem yapmadan, yorulmadan. E, tabii ki güneş imkanınız varsa çok güzel oluyor. Öncelikle biber seçerken dikkat etmeniz gereken konular böyle etli olsun. Herhangi bir yerinde yırtık, çürük olmasın arkadaşlar. Bu bakteri yapar salçamızın içinde. Bu biberlerim çok sağlıklı. Köyden geldi. Değerlendirmek için az da olsa salça yapacağım. Hem de sizlerle paylaşmış olacağım. Daha sonra yapacağım daha çok salçayı da yine paylaşırım gerekirse. Öncelikle biberlerimi tertemiz soğuk suda yıkadım. Güzelce yıkadım. Kaplarımı aldım. Temizleyeceğim ve temizledikten sonra da göstereceğim. Keseceğim. Çekirdeklerini tamamen çıkarıp tekrar yıkayacağım. Yine diğer işlemde görüşeceğiz. Biberlerimi güzelce yıkadım, temizledim, içlerini çıkardım, mis gibi oldu. Eğer yaralı bereli çürük kısmı varsa da onları da kestim. Böylece bileyen oldu biberim. Ee, bu, at, bu kısımları atmıyorum arkadaşlar. Çekirdekleri çıkardım ve bunları tek tek temizliyorum. Biberlerim çok olgun olduğu için koptu. Normalde bütün de çıkabilir. Ve böyle temizliyorum. Musluk altında güzelce yıkıyorum. Bunları da salçama katıyorum ben. Katmayan arkadaşlar da var, sos yapan arkadaşlar var. Her şey olur ama ben salçamın içerisine onları çekerken size göstereceğim. Zaten katacağım. Bunları da temizleyeceğim şimdi. Yani hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Sadece yeşil kısımlarını atıyoruz. Hiçbir yeşil kısım içinde kalmamasına, çekirdek kalmamasına da özen gösteriyoruz. Böylece bunları da gördük. Hepsini birbiriyle çekeceğim güzelce. Hep beraber sonra terasa çıkacağız. Atölyedeydim. Biberlerimi aldım, geldim. Kıyma makinesinde çekiyorum ben. En güzeli böyle oluyor tabii ki. Ama siz eğer az yapacaksanız robotta da bu şekilde iyice çekerek yapabilirsiniz. Bu robotum da çok eski. Aslında çok da memnunum. Annem bana bunu yirmi dokuzuncu yaş günümde hediye olarak yollamıştı. Hala sapasağlam duruyor. Her şeyi yapıyorum. Çok da memnunum. Siz de eğer bu işlere kalkışacaksanız bir robot alabilirsiniz. Bu şekilde kıyma makinesi alabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer imkan yoksa robotta da çekebilirsiniz. Blender'da böyle güzel olmuyor arkadaşlar. Böyle çekilmesi gerekiyor biber salçasının. Şimdi hepsini çekeceğim. Beraber terasa çıkacağız.
Bütün biberlerimi çektim bu şekil, şekilde leğende. Kaya tuzu kullanabilirsiniz. Benim birazcık deniz tuzum vardı. Ee, şöyle e, birazcık atacağım arkadaşlar, göz kararı ve karıştıracağım. Daha sonra salçama bakacağım. Hep kontrol edeceğim. Tuzunun az olmaması önemli. Normal olması gerekiyor. Hatta bir tık belli bile olabilir tuz. Şimdi yalnız çekim yaptığım için size ancak böyle gösterebiliyorum. Karıştırarak bakacağım. Çünkü şimdi size eğer bir oran versem deniz tuzu biraz daha yoğun, e, yanlış olabilir sizin için. Siz kaya tuzunda böyle ekleye ekleye, zaten güneşte bol bol karıştıracağız hep beraber. Tuzuna baka baka kontrol edeceğiz. Bu şekilde karıştırıyorum ve sanırım bu iki tepsi olur. Kilosunu üç liraya aldım. Aslında hala çok pahalı. Ağustos ayına girdik. Umarım biraz ucuzlarsa çok çok alıp yine tekrar yapacağım tabii ki. Dediğim gibi e, köyden geldi ve biz komşumuzdan satın aldık yani. Önce bir az aldım, bakayım dedim. Daha vakit var, Ağustos sonuna kadar yapmaya devam edeceğim zaten. Tuzum iyice karıştı. Bunu böleceğim. Yine terasta karıştıra karıştıra beraber yapacağız. Terasta üç tepsiye böldüm arkadaşlar böyle. Şu an akşam üzeri serdim. Çok sıcak hava çünkü elli derecelere yaklaşıyor. Ve böyle üç tepside tüm gün güneşte duracak. Üstümüz açık biliyorsunuz zaten, terasımı biliyorsunuz hepiniz. Bu şekilde her gün en az üç dört kez karıştıracağım. Yani rakamı yok. Aklıma düştükçe karıştıracağım. Hep beraber suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Hemen hemen eşit kalınlıkta koydum hepsini. Çok kalın tabakalar değil. Şöyle bakın, hemen incecik bir tabaka. Bazı arkadaşlarımız iki kez de çekebiliyor makineden. Ben bir kez çekiyorum. Böyle de seviyorum ben. E, bazı arkadaşlar domates ekleyebiliyor birkaç tane. Ben eklemiyorum. Ee, özellikle pişirip yapanlar çok fazla. Ama dediğim gibi ben çiğden seviyorum. Bu benim çocukluğumun tadı. Bu benim memleketimin tadı. Ben bu şekilde seviyorum. Pişirerek yapan, yapan arkadaşlarımızın da gerçekten güzel oluyor. O da farklı bir lezzet oluyor. Ama gerçek böyle çocukluğumuzda ekmeğimize sürdüğümüz, o yediğimiz, doyamadığımız biber salçası böyle güneşte kurutulan dostlar. Bu tat bence çok başka oluyor. Ve rengi de daha güzel oluyor, dokusu da daha güzel oluyor. Hep beraber inşallah göreceğiz. E, afiyetle tüketmek nasip olsun. Tabii ki az olacak bu. E, yaklaşık bir kişilik, iki kişilik aile için böyle ne kadar çıkacağını tam bilemiyorum ama galiba bir litreden birazcık, bir kilogramdan birazcık fazla çıkabilir. Bakalım ne kadar çıkacak. Biberlerim çok güzeldi, etli etliydi. Gerçekten güzeldi. Suyunu çeksin. Ne kadar çıkacak görelim. Arada böyle tek tük çekirdekleri olabilir. Onları karıştırırken de böyle tek tek alacağım. Çok önemli değil o. Fakat çok yoğun çekirdekli olursa salçamızın tadı kaçar. O yüzden böyle tek tek gördüklerinizde alabilirsiniz.
Her gün her gün gelip gelip karıştıracağım. Ee, sabah erkenden çıkacağım, karıştıracağım. Güneşte karıştıracağım. Böylece tuzunu da kontrol edeceğim. Çünkü hepsi e, homojen bir karışım olacak. Bakacağım tuzu nasıl, ona göre kendi damak zevkimize göre bir tık fazla olarak ayarlayacağım. Birinci gün küçük tepsideki hemen suyunu böyle çektiği için bakın suyunu neredeyse tamamen çekmiş. Büyük tepsiye koydum tekrar. Bu biraz daha tabii çukur gibi olduğu için kuruması daha geç olur. Biraz daha kalın sermiştim sanırım. Bunu da onun içine alacağım. Artık onun içinde karıştıracağım. Yeterli bence. Kuruyacaktır. Çünkü sık sık karıştırıyorum ben. Zaten sürekli terasta olduğum için karıştırma şansım çok fazla. Bunu da şimdi diğeri gibi onun içine ekleyeceğim. Bugün dördüncü gün arkadaşlar. Hava çok sıcak. Gölgede kırk beş derece düşünün. Hemen kuruyor zaten. Suyunu da çekti. Aslında dün kaldırayım mı diye düşündüm ama bugün de beklettim. İyice toparlayacağım kenarlarını. Bir saat karıştırmadım, böyle yapıştı fakat onları toparlayacağım. Ee, bazı arkadaşlara iri gelebilir. Bu şekilde bunu robotta da çekebiliriz. Bilmiyorum, belki çekebilirim, çekmeyebilirim. Ne kadar bakalım çıktı yedi kilo biberimizden. Tartalım ve görelim. Ama mis gibi kokusu geliyor, mis gibi oldu. Birkaç çekirdek kalmış, onları da alacağım. İşte gerçek biber salçası bu dostlar. Tüm gün güneşte kurursa kesinlikle kokma, ekşime olmaz. Çok sıcak ve güneş olduğu için mis gibi, kıvamı da çok güzel. Bunu domates salçasıyla da karıştırıp tüketebilirsiniz. Ben bunu sadece atölyeye birazcık böyle çiğ köftelik olsun diye yaptım. Ama tekrar tekrar yapacağım. Aslında şöyle karar verdim. Her hafta bir on on beş kilo biber alıp yapacağım terasta. Çok sıcak gerçekten. Ama tam istediğim kıvama geldi salçamız. Çok güzel oldu. Tartalım bakalım ne kadar gelecek. Tepsimi güzelce sıyırdım. Ben tekrar robottan da çektim bir kez daha. Böyle iri parçacıklı gibi geldi. Bu da akıl parası oldu. Bir dahaki sefere çift çekeceğim makineden. Çünkü unutmuşum. Çok uzun süredir o makinede çekmiyordum. Ya da robotta da çekebilirsiniz direkt biberinizi çiğken zaten. Bakın arkadaşlar, muhteşem oldu. Yalnız bundan minicik bir tutam kullanmak bile bütün yemeğimizi renklendirecek. Çok yoğun, kıvamlı ve güzel oldu gerçekten. Şu şekilde tartacağım. Darasını aldım. Tam bir buçuk kilogram bir altı yüz diyelim. Salçam çıktı. Yani yedi kilo biberden bu kadar salçam çıktı. Çok güzel. Hatta kaşığı çekeyim. <laughs> Kaşığın darası yok. Ha, düştü birazcık olsun. Bakın dostlar, çok güzel, mis gibi oldu. Evde birazcık bile yapsanız, biz zaten evde az kişiyiz. Hani misafirlerim için, gelen giden için vesaire. Bence yeterli atölye için bu. Ee, bunu kavanozlara alacağım. Üzerine kavanozu aldıktan sonra birazcık zeytinyağı ya da ayçiçek yağı koyabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı ile kapatacağım. Kapağını da sıkıca kapatıp dolapta muhafaza edeceğim. Ben salçalarımı dolapta saklıyorum. Ama yeriniz çok serinse ve güneş almayan bir yer varsa orada da muhafaza edebilirsiniz. Çok lezzetli oldu. Tuzu da attığım kadar tam yeterli oldu. E, tuzsuz da değil, çok tuzlu da değil ama bir tık böyle tuzu var. Zaten yemeklerimizin içine gireceği için e, tuz oranını ayarlayacağız yemeklerimizin. Muhteşem oldu. Çok beğendim. Kendi salçam olunca tabii kendim yapınca çok beğendim. <laughs> Daha da devam ettireceğim arkadaşlar. Yapacağım. İşte dediğim gibi parça parça yapacağım. Salça yerinde durmadı, nazar ettim. Hakikaten siz de yapın böyle, çok kolay. Güneşte yapılmış salçanın tadı, lezzeti başka arkadaşlar, emin olun. E, pişirilerek de güzel oluyor. Söyledim daha önce. Ama ben öyle o şekilde damak zevkime uymuyor. Bu şekilde bunu ekmeğinize sürün ve yiyin. Muhteşem bir lezzet oldu. Hem sağlıklı, hem içinde ne olduğunu biliyoruz, hem kendimiz yapıyoruz tertemiz. Öyle hazır almak bana çok mantıklı ve sağlıklı gelmiyor. Ya da evde yapan arkadaşlarımız oluyor, çok güvenilir. Onlardan da satın alabilirsiniz. Onlar da çok temiz yapıyor. Nazilli'de gerçekten yapan arkadaşlarım var ve harika yapıyorlar, biliyorum. Çok temiz titiz evlerine yaptıkları gibi yapıyorlar. Ama siz de böyle küçük küçük az az biberlerle bakın yedi kilo biberimizden hemen hemen bir buçuk kilo biber çıktı. Biber salçamız çıktı. Bence çok güzel bir rakam. Ama hiçbir şeyini atmadık. Orta göbeklerini bile kullandık biliyorsunuz. Sadece o yeşil kısımları ve çekirdekleri attık. Onun dışında her şey salçamızın içine girdi. Tüm e, vitamini, besiniyle beraber harika bir salça oldu. Videomuzu beğenir, yorum yapar, kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz dostlar. Hepinize sevgiler.